Prada şapkan, bagajda shotgun, valla mermiler yanar baştan. Artık silah değil, etkilendim üstüme patlayan çok flaştan. Babalar baştan aşağı flex, memur etkilendi tas tıraştan. Bize tantana yapma amcık, emanet sıyrılır bagajdan. Girişte kapıya sıkacağım mermiyi değil, bir miktar parayı. İçeride rahat edeceksin babalarla kimseyle açmadan arayı. Takacağım bandanayı, göreceksin zarganayı. Tüm akrabalara selam, buradan Polatlı Ankara'yı. Mekanlara yüklü tip, tüm fanlara fotoğraf bıraktım. Sağ el manitanın bacakta, sol elimle emaneti çıkarttım arabadan. Gideceğimiz yere varamadan, arabamız geçti beş aramadan. Geldik mekana esinti beş tas kafa iniyoruz arabadan.
Batu. Kes odayı mahallede o arkana yasla. Omurgamı titretir Batu tüfekten basta. Sokağın çocukları vazgeçemez tastan. Gönderdim altı kilo, selam gelir fastan. Yes dedim ona Azrail'e rastla. On üçümde yoktu emmi günahlar hesapta. Kurtulamazsın tarasan da. İki elim yakanızda polis arasan da. Bab bab baba baba importante. Çık ikinci nefeste düşmem derde. Şarjöre mermileri yatır ben de sen de. Aslandan kurban olmaz bizi denesen de.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öldüm derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır.